Astım ve koah arasında nasıl bir ilişki vardır? Her iki hastalık da hava yolunun obstrüktif hastalığıdır. Genelde bilinen astımın geri dönüşümlü olduğu, ilaçlarla tedaviye cevap verdiği yönündedir. Eğer bu cevap ortaya çıkmazsa ya da geri dönüşüm elde edilemezse buna koah denir. Sigara içen astımlardaki astımların %30'unun sigara içtiği bilinmektedir ve diğer koahlarda artık geri dönüşüm olmayan, yani ilaçlara duyarlı hale gelmemiş hastalarda ilerleme söz konusu iken astımlarda ilaca yanıt veriyorsa geri dönüş söz konusudur. Ancak astımın öyle bir formu vardır ki buna near fatal astma ya da severe astma diyoruz. Ağır astım ya da ölüme giden astımlarda aynen ağır koahlarda olduğu gibi bronşlarda ilerleyici daralma ve yine koah benzeri bir tablo ortaya çıkmaktadır. Bunu Dutch hipotezi denen bir hipotezle açıklamak durumunda kalabiliriz. Her iki hastalığın da aynı benzer yollardan giderek bronşlarda kalıcı remodeling ile daralmış halde hastayı solunum yetmezliğine götürdüğü tablo olarak tarif edebiliriz.